Hayırlı akşamlar. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun arkadaşlar. Rabbim bir daha bu acıları bize yaşatmasın. Çok bunaldık. Oğlumla beraber sufle yapacağız. Malzemelerim: iki tane adet yumurtam var. Bir çay bardağı sıvıyağ, bir çay bardağı şeker, artı bir yemek kaşığı koyacağım. Bir çay bardağı süt, vanilyam, çikolatam var. Burada da iki yemek kaşığı kakao, bir su bardağı un ve kabartma tozunu eledim burada. Şimdi yapımına geçeceğiz. Evet, şimdi iki adet yumurtamı ekliyorum. Bir çay bardağı şekerimi ekliyorum. Artı bir yemek kaşığı daha koyacağım. Evet, şimdi köpürene kadar çırpıyoruz. Şekerimiz eriyene kadar çırpıyoruz. Sıvı yağımızı ekliyoruz. Sütümüzü koyuyoruz. Çırpıyoruz biraz daha. Bir paket vanilyamızı ekliyoruz. Ve un karışımımızı ekliyoruz. Evet, karışımımızı hazırladık. Kıvamı bu şekilde. Şimdi fincanlarımıza boşaltacağız. Yarım olacak şekilde. Evet, yarımşar şekilde koydum. İçlerine çikolata parçaları koydum. Şimdi üzerlerini kapatacağım. Kabarma şeyini, mesafesini bırakacağım. Evet arkadaşlar, şimdi benim şeyimde sekiz tane çıktı. Şimdi bunlara sıcak su ekleyeceğim. Siz daha fazla da arttırabilirsiniz tarifi. Böyle bu şekilde. Şimdi ocağıma aldım tenceremi. Böyle üç dakika ağzı açık kaynamaya başlayacak. Sonra ağzını kapattıktan sonra da bir yedi dakika Siz e, damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Daha sufle tadında istiyorsanız daha erken de şey yapabilirsiniz. Ama ben biraz çok şey sevmediğim için biraz kek gibi pişiriyorum biraz. Evet, bir üç dakika kaynadı. Şimdi üzerini kapatıyorum. Orta ateşte, çok yüksek olmayacak. Yoksa suyumuz taşıyor. Evet, suflelerim o kadar kabardı ki tencerenin kapağına bile geldi yani. Evet, suflelerimi aldım tencereden. Nasıl kabarmış bakar mısınız? Doku testi yapalım mı? Biraz soğuması gerekiyordu ama çikolata içinde tam erimiş. Bakar mısınız? Puf puf. Arkadaşlar, kanalımı buraya kadar izlediyseniz abone olmayı unutmayın. Bana destek olursanız sevinirim. Allah'a emanet olun. Rabbim gazabından korusun bizleri. Yarınımız yok asla. Allah'a emanet olun.